Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Batman Arkham Asylum'a başlayacağım. Ee, malumunuz Batman severleriniz çok. Tabi benim gibi ben önceden arkadaşlar oynamıştım. Ben şunu silelim. Yeni oyuna başlayalım. Aydınlatma Batman'de fazla olmadığı için ben birazcık kısacağım aydınlığı. Alt yazılar evet. Devam et. Ee, oyunu Türkçe ama işte oyun çeviriden indirebilirsiniz. Kolay olmaz o. Ne diyormuş burada? Zor, bir dakika, zordan düşmanlar daha sert, Batman saklama. Normalde biz başlayalım. Resimsel beşi bildiğinizde zorla oynuyoruz. Amatörle oynuyoruz. Aslında profesyonel oynayacağız. İşte çok zor ol- oluyor. Öyle hemen ölürüz. Bir vuruşta gebeririz. Evet. Ana sahneler, ana sahneleri geçeyim mi ben bilmiyorum. Arkham City'yi de çekeceğim. Arkham City. Arkham City bende var. Bir de Origins, Origins de vardı. Ama Origins'i oyuna alacağım. Veya indirebilirim. Belki alabilirim. Neyse. Joker. Joker'i yakaladık. Kameralar bizi izliyor. Aa, kasıyor lan oyun. Komiser Gordon gelmedi mi lan? Joker'i yakaladık. Oğlum bak adamı cinayete getirmeyin ha. Ben Batman'im, adam olun. Ne yapıyorsun hacı? O silahı indir. Fena olur. Arkadaşlar Batman Arkham Asylum zor bir oyun ya. İncelemesi mesela Z ile mesela yakınlaştırılıyor. Oyunu bilmiyorum, Z'ye basın. Benim en sevdiğim oyun Batman. Küçüklüğümden beri oyuncakları vardı bende. Oynuyorduk işte. Superman de vardı, Spiderman de vardı. Küçüklüğümde. Batman'in hayranıyım. Hayranıyım. Hadi lan yürü. Hey. Şurada bir durayım. Ha, Z yakınlaştır diyor. Tarama yapılıyor. Neyin taraması? Tarama yapıldı. Ha, ne kırmızı işte lan? Yoksa senden var lan Joker. Bak Joker'de bir şey var, çıkacak ha. <laughs> Ne lan, bende mi var şimdi? Ha, göze bak anasını. Cin misin lan sen? Joker temiz çıktı. Ha, bende şey var. İçinde Batclaws veya şey. Hani şey var ya. Yarasaları. Onlar var bende. O yüzden öyle dedi bu.
Ya hızlı yürüyün ya kardeşim ya. Niye hızlı yürüyorsun? Aa. Ne yapıyorsun lan? Kadın. Oyunu ben önceden hiç oynamadım. Oyunu birazcık oynadım da. İşte şey mağaralara kadar geldim. O yüzden. Ama çok zor arkadaşlar. Taraması, incelemesi, araştırması, şudur budur. Ama çok zor gerçekten. Oyunu ben bile zor oynuyorum. Ne ben şekil oldum, ben şekil. Aa bak Joker. Aa dur dur. Yürü lan Jason. Joker, Joker. Ne Joker'i lan? Joker'e mi güveniyorsun? Sizin kafanızı gözünüzü yaracağım. Ne Joker'i lan? Joker size, ben size göstereceğim Joker'i. Ağzını ettikleri. Joker diyorlardı. Joker'e güvenmeyin oğlum. Joker tipsizin teki görüyorsunuz. Cin gibi gözü var. Dur bakayım şuraya gidebilirim. Ya araştır ya, ne korkuyorsun ya bu Joker'den. Ha gidemiyorum şuraya. Dur. Dur dur. Şuraya da durayım da. Ha ne böylesi ya? Vallahi bu. Pantolonu indiremezsin. Çünkü bağlısın. Ezik. Ağzını yüzünü kırarım çocuk. Aa bak böyle. Bak Batman nasıl bakıyor? Şekil bakıyor. Bu bu ezik teki lan. Bu hayırdır lan sen. Sen hayırdır oğlum. Sana... Hey, ne oldu lan? Hayrı duydurun tasarıda başka bir psikopat. Kim geliyor lan? Gardiyanlar geliyor. Timsah. Ne timsah lan? Aha timsah gerçekten diyor. Şortuna bak ezik.
Bas.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. La tetikte olun elin. Bak saldırabilir hayvanat. Ha sinirli. Ben buradayım ha, ben buradayım. Bak beni görüyorsun. Beni, beni görüyorsun. Bak kızgınsın. Adamı ciddiyeti geçirme ha. Dur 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 yanına geliyorum. Ağzına sıçacağım çocuk dur. Ben buradayım. Bak bak bak. Bak tipe bak.
Aa, taşmaya gitsene. Bak, bak elektrik veriyor. Ha. Sen hayırdır oğlum? Hadi git lan. Yol al. Haritaya bak da yolunu al. Ezik. Hadi devam edelim. Ya oğlum ya ne konuşuyorsun Joker? Ne diyorsun lan sen? Tamam hadi yürü yürü. Şurada asansöre biniyorum. Kamera beni izliyor ya, niye bir kamera? Batman'de ne var? Batman ben miyim Joker falan? Birazcık televizyon izleyeyim. Parti için bir iyi bir yarışma. Ne partisi lan? Gittiğin yerde değil ama. Ezik. Adam olacaksın. Siz hayırdır oğlum? Siz kime çatıyorsunuz? Yanına gelirsem var ya. Bak geldim yanına. Adam ol. Beni minnete getirme. Bak nasıl bakıyor şekil şekil.
Oh, thank you.
Oğlum Frankie bak sana bak ne diyor. Abo.
It'll get you into trouble.
Oğlum bak karnına küfür ediyor. Şunun kafasına sık ki.
What are you really?
Nereye gidiyoruz biz? Şuralara bir bak. Hepsi senin kibriti sayesinde. Ne kibriti lan? Sende kibrit mi var? Ezik. Aha televizyon. Ha televizyon açıldı. Ha müdür şart. Ben müdür. Ananı ne oluyor lan? Hoş. Hop kek gibi lan. Ne yapıyor öyle? Gülüyor, ne yapıyor? Ses yapmışlar ha. Feneri kullan. Feneri kullan, üzerine kullan. Ezik. Bak ağza bak ağza. Ağzını açık tutmuş ezik. O dişleri bile timsah dişi. Vur vur. Ha ha vurdu. Adam ol oğlum birazcık lan. Öyle ne bağırıyorsun? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan gidelim alalım. Ya gidiyormuşum lan burada. Bak aç burayı. Açamıyor musun ezik? Neyse. Başka sefer. Açıp tutacaksın oğlum burayı. Neyse ilerleyin lan. Ezik.
Aha. Am, ha bu da Gordon olan bir dur Gordon. Ne yapıyorsun lan Gordon? Ha Jim. Jim'miş lan, Gordon sandım. Yok tamam. Şimdi partiyi başlatabilirim. Parti başlasın şimdi. Hadi saldır. Joker gel lan Joker'ler. Joker diyordunuz. Gelin ağzına ittiğim malı. Bak Joker, bak yine bak Joker. Oğlum Joker neyinize neyinize. Ne Joker lan? Bam. İlk bölüm kasma olabilir. Zaten ilk bölümlerde kasma var yaşlar bilir mi? Sayede ya geri geldiler. Dik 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 dik. Dur bir dakika, bir şey geldi. Riddler'ın karakter ödülü. Ne karakter? Riddler'ı tanırsınız. Deli. Joker. Quick Shot. Hadi Joker, Joker bak. Ve Batman. Bruce Wayne. Açılın la, Batman geliyor. Pataküte döverim lan sizi. Ezik misin lan sen? Bu pataküte pataküte. Bak yarasalarım uçuyor çekeyim. Ne oldu lan Jim? Sen hayırdır Jim? Tutamayacağını söylediler ben de. Ben tutuyorum ya. Her türlü tutarım ben. Ha burayı tarayamıyor muyuz? Tarayamıyoruz. Neyse. Kurtulacağını zannetme ezik. Yine yakalarım seni. Çok kolay yakalamam. Bu sefer yakalarım, bir daha da seni çıkarttırmam. Açıldı. Biliyorum zaten lan, tabii ki tuzak. Bu Joker her türlü yerde tuzak çıkar. Komiser Gordon. Komiser burada mı var? Hızlı batarak. Batarak fırlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, adı dişleri parçaladık. Burada diş var. Güldüren diş. Koşmak için space. Dur fare hoş. Bak bak deliğini hazırlamışlar. Aha yine geldi. Açılın lan, Batman geldi. Sen hayırdır gel bak.
Şuraya da atayım mı? Ezik. Taş. Bir dakika. Buradaki aa, şunlara bak eziklere. Televizyondakiler. Buradayız buradayız. Ha geldim. Hayırdır? Ne oldu? Joker kaçtı ha. İyi misin?
Where are
Ha, nerede? Yok. Yanlış çalışırım ben. Bilmiyor musun? Ama elimde Robin var. Robin'le de çalışıyorum eskiden. Batman geliyor lan. Açılın yolu açın. Hasta yetiştiriyor. Ha yine a, a Oracle. Bir dakika, Oracle. Oracle biliyorsunuz Batman'in yardımcısı. Şey, ona bilgileri veriyor.
Commissioner Gordon is here. Joker's not part of it.
Bağlantıda kal Oracle. Bana bütün bilgileri ver. Kurtardı zaten. Ha buradan. Bak ezike bak ezik. Şimdi bak ağzına sıçacağım çocuk. Aha. Oğlum fazla elektrik vermeye keşke. Şu, şuraya gidemiyoruz ya. Bat Clubs lazım orayı açmak için. Ama arkam. Arkam oğlum. Arkam ne izleyeceğim lan sizin. Ne? Nerede? Arkadaşın Victor Zsasz. Kesici bir dakika. Kel mavi. Batman Shadow biraz biraz. Şurada ağzına sıçtım şimdi. Sen kime çarptın lan şimdi? Oğlum o elindeki düğmeyi bırakacaksın diyorsan bırakacağız. Aa bıraktın oğlum. Hayırdır sen hayırdır.
Down.
Aa götünden vururum. Sen hayırdır oğlum. Aha Harley Quinn. Harley Quinn'i tanırsınız. Bakın gel. Messi profesyonel suçlu. Zaten bütün bu deliler profesyonel suçlu.
In control of the security.
Evet arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz. Şuradan gideceğiz. Etrafı bir araştırak. Şurası patlayan yap yapısı zayıflık bu arada.
He's fine. Just on the verge of keeping us
Neyi biliyorsun lan? Batman. Ha şurada Riddler ödülü var.
Harley thinks you're the council's chamber. She's the one.
Bak şuradan mesela uçabilirim ben.
Aç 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 aç. Dışarı çıktı. Batman çıkışı buldu.
Batman, I'm patching you into the guard radio feed.
Bağlattı bağlattı.
Sorry, feed's down.
Ha şurada Riddler'ın ödülü var.
Broken down like crazy. Not good.
Şunu, şunu da alalım.
I'll keep trying.
Gördüğünüzde şöyle Riddler'ın ödüllerini göstereyim ama açılmadı. İlk gözleri açıldı görünüyor. Dur lan. Beni bekle. Oo. Parçalayan. Susun lan biraz. Gülüyorsunuz. Ben gelmem ha. Oo. Kasmaya bak. O ne biliyor musun? Toksin. Hep Joker güldürüyorlar. E, gidelim tabi. Sen istesen yeter. Tamam. Çıkar, çıkaracağım sizi oradan.
This is
Tamam. Hayır dur dur yardım edin.
You're gonna be fine. Stay here.
Burada dur bekle sen. İyi sen yanında kal. Allah. Oh shit. Lan bu düşecek. Bir dakika. Azıcık dayan.
Go in there. Keep on up.
Hayvanı pişirdi içe. Dur. Aha ezik. Bunu kim yaptı lan? Konuş. Ağzına çaktım. Şurada bir şey var mı? Dedektif modu. Bak şuraya ateş edeceğim. Ha. Kırıldı. Aha zehri de aldı. Al al al. Bütün zehri al. Şuraları bir araştırıp şuradan şöyle. Şurada bir şey var. Burada her bir ödül bulduk. Başka yerleri araştırak hemen.
Tamam. Gördüğünüz üzere şey açtık. Özel combo aksiyonu attık. Neyse, bunu yaparız. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.